Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Bildiğiniz üzere bundan önce ikili bir video yapmıştık seri şeklinde. Balıklar neden hasta olur ve hasta balığı nasıl anlarız diye. Orada fark etmiştik aslında sizden gelen sorular neticesinde. Bugün de bu eksikliği kapatma açısından bir dış parazit videosu hazırladım. Bu hastalığın belirtileri nelerdir, tedavisi nasıl olur, onlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Yani biliyorsunuz kanalımda da bu balık hastalıkları alakalı bir oynatma listesi var. Oradan da diğer ele almış olduğumuz hastalıklara bakabilirsiniz. Tekrar buradan da başta söylüyorum arkadaşlar. Benim yapmış olduğum bu anlatım, benim başıma geldi bu olay ve ben de size anlattığım şekilde bir yöntemle bu hastalığı iyileştirdim. Eğer benim yapmış olduğum eklemeler işte metilendir, tuzdur, sıcaklıktır, dip çekimidir. Eğer bunlara ekleme veya çıkartma yaparsanız belki daha çabuk da iyileşebilir, bilmiyorum. Belki daha da kötü olabilir. Onu kestirmem zor. O yüzden benim yapmış olduğum gibi yaparsanız, eğer çok da geç kalmamışsanız bu hastalık tedavisi için başarılı olacaksınız arkadaşlar. Mesela iç parazitte ben anlatıyorum. Kaya tuzu eklememiş arkadaşımız ve düzelmedi diyor. Yani düzelmemesi çok normal çünkü kaya tuzunun çok büyük bir görevi var orada. O yüzden benim anlatmış olduklarıma bağlı kalırsanız tedavi anlamında siz de daha çabuk bir şekilde bu sorunu halledersiniz. Konumuza dönecek olursak ben dış parazit hastalığını biraz beyaz benek hastalığına benzetiyorum. Bu balıktaki dış görünüş olarak değil de kolaylık olarak. E, hatırlayacağınız üzere beyaz beneği anlatırken bir iki tane koşul söylemiştim. Onları yaparsanız kendiliğinden beyaz benek geçer diye. Bunda da benzer bir durum var. Çabuk iyileşilen, e, fark edildiğinde de ilerlemediğinde çok sorun olmayan bir hastalık. Ama fark etmek önemli. İlk olarak belirtilerden bahsedelim. Aslında çoğu gibi, çoğul gibi oldu ama tek bir tane belirtisi var. Hani belirtilerden dedik ama e, tek belirtisi var. O da dekor, kum, cam, herhangi bir yere sürtünme. Sürekli sürtünme isteği. Yani balıklar normalde bu hareketi kaşınmak için veya hani oyun anlamında yapabilirler. Ancak bu çok sık oluyorsa, mesela üç dört dakikada bir oluyorsa o zaman dış parazit olmuş demektir. Eğer dikkat etmezsek, ilgilenmezsek her hastalıkta olduğu gibi sorun büyür ve diğer balıklarımıza da bulaşır. Bilginiz olsun. Peki neden olur bu? Suyumuz kirli ise, filtremiz suyu yeterince filtre edemiyorsa, fazla balık varsa bu sorun ortaya çıkabilir. Böyle anlatınca da aklıma kara benek hastalığı geldi. O da aynı şekilde arkadaşlar. Bu nedenle de kara benek olabilir. Hani dış parazit de olabilir, kara benek de olabilir.
Buna dikkat edelim. Bir de şunu söyleyeyim ben. E, filtre deyince aklıma o geldi. Arkadaşlar dış filtre alacağınız zaman e, akvaryumunuzun e, onu anlatayım. Genelde soru geliyor. Mesela beş yüzlük, altı yüzlük ne demek? Diyorum ki işte sekiz yüzlük al. Abi sekiz yüzlük ne demek diyorsunuz. Mesela altı yüzlük dış filtre demek bir saatte altı yüz litre suyu filtre ediyor demek. Yani sizin mesela akvaryumunuz iki yüz litredir. Siz altı yüz lit-, altı yüzlük alırsınız. Yani saatte sizin akvaryumunuzdaki suyu üç kere devir daimi yapıyor demektir. Dış filtreden de yeterli verim alabilmek için en az akvaryum litrenizin üç veya dört katı olmalı. Mesela iki yüz litrelik bir akvaryuma üç yüzlük dış filtre çok fazla fayda göz sağlamaz. iki yüzlük bir akvaryumunuz varsa altı yüzlük veya sekiz yüzlük dış filtre öneriyorum. Bunu da dipnot olarak geçelim. Peki e, belirtilerini anladık. E, neden olduğunu söyledik. Peki nasıl tedavi edeceğiz? Şimdi akvaryumda dış paraziti fark ettiğimizde ilk olarak yapmanız gereken ısıyı yirmi dokuz dereceye sabitliyoruz. Bu yirmi sekiz de olur, otuz da olur. Örnek olarak yirmi dokuz dedik. Yani biraz sıcak olacak su. Ve akvaryuma yüz litreye bir yemek kaşığı kaya tuzunu eritip akvaryuma ekliyoruz. Ancak akvaryumda vatoz veya salyangoz varsa tatlı kaşığı yapın. Yani büyük yemek kaşığı olmasın. Yani ne demek bu? Oranı düşürüyoruz. Çünkü vatoz ve salyangozlar tuza karşı hassas. Ve iki gün arayla yüzde yirmi su değişimi yapıyoruz. Ama dip çekimi şeklinde. Yani dipten çekiyoruz suyu. Ve eksilen suyun yerine de dinlenmiş suyumuzu koyuyoruz. üç kere su değişimi yaptığınızda her su değişiminde de yani yüz litreye beş damla metilen damlatıyorsunuz. Mesela su değişimi demek altı gün yedi, yedi gün demek. Yani yedinci gün tedaviyi sonlandırıyorsunuz. Çünkü üç kere su değişimi yapacağız ya iki gün arayla. Demek ki bir haftada bu işlemimiz tamamlanıyor. Balığınız muhtemelen de bu sürede iyileşmiş olacak. Şimdi yaptıklarımızın nedenlerini de söyleyelim. Biliyorsunuz ben her zaman yaptıklarımın nedenini söylüyorum. Çünkü ezber olduğu zaman arkadaşlar karışır. Ve ezberlediğimiz zaman da kimse kendi çözümünü üretemez. Ama ben neden bu işlemi yaptığımızı anlatırsam belki başka bir şey de o faydayı sağlayabilir. Bu şekilde çeşitliliği de arttırabiliriz. Şimdi arkadaşlar ısıyı arttırma sebebimiz hastalığa neden olan bakteri veya parazit neyse balıktan ayrılması, balığı terk etmesidir. O yüzden arttırırız ısıyı. Peki neden dip çekimi yapıyoruz? Sıcaklık arttığında bu parazit çoğalmak için, üremek için balıktan ayrılır ve zemine iner. Orada uygun bir yer bularak orada üremek ister. Biz de işte sıcaklığı arttırıyoruz ki balıktan ayrılsın. E peki balıktan ayrılacak, dibe gidecek. O zaman ne yapacağız? O zaman dip çekimi yapacağız. Yani siz suyu yukarılardan alırsanız demek ki ne olacak? Burada bir sıkıntı olacak. Biz bu sefer hastalığı da çoğaltmış olacağız.
Bizim amacımız burada hastalığın, hani bakterilerin, parazitlerin neyse dibe inmesi ve bu şekilde dip çekimiyle bunu da oradan alarak akvaryumumuzdan çıkartmak. Peki neden tuz atıyoruz? Tuzun görevine, tuz hastalığın ilerlemesini ve üremesini engeller. Dip çekiminde de alamadıklarımız olabilir. İşte bu da tuz da burada devreye giriyor. Bu dibe inip üremek isteyenleri engelliyor arkadaşlar. Tuz hastalığın ilerlemesini durdurur. Peki su değişimi neden var? Zaten mecburen dip çekimi yaptığımız için zaten mecburen ekleyeceğiz. Çünkü akvaryumumuzda su kalmaz yoksa. Tabii ki su eklemiş oluyoruz ister istemez. Su değişimi yapmış oluyoruz ama nedenlerini anlatırken de hatırlarsanız suyun kirlenmesi ve bozulmasından bahsetmiştik. Biz bunları yaparken yeni ve dinlenmiş su eklediğimiz zaman da suyu da tazelemiş oluyoruz. Böylece sağlıklı bir ortam da elde etmiş oluyoruz. Ve bu, bu hastalıkları tedavi ederken eğer dış filtreniz varsa arkadaşlar, ilaçlama döneminde dış filtreyi çalıştırmayın. Çalıştıracağınız zaman da temizlemeden çalıştırmayın. Mesela örnek veriyorum. Benim üç dört aydır çalışan bir düzeneğim var, akvaryumum var ve balıklarım hasta oldu ve ben de ilaç kullanmak durumundayım. Ben dış filtreyi kapatıyorum. Pipo varsa pipo çalıştırabilirsiniz ama hava taşı varsa daha iyi olur. Yani pipoyu da kapatın öyle olursa. Hava taşı varsa hava taşını açıyorsunuz. Dış filtreyi kapatıyorsunuz. Yani bir hafta on gün tedavi sürdüğü için dış filtrenin bu kadar süre kapalı kalması sıkıntı. Çünkü içerisinde bir devir daim olmadığı için içerisindeki pislikler birikecek. Faydalı bakteriler ölecek. Yani açtığınız zaman oradaki bütün o pisliği akvaryumun içine verecek. O yüzden ben de tedavimi bitirdikten sonra dış filtreyi yerinden alıyorum, temizliyorum ve ondan sonra hastalık da geçtiği için akvaryuma sağlam bir şekilde tekrar çalıştırıyorum. Bunu lütfen unutmayın. Çünkü sizin vermiş olduğunuz ilacı dış filtre, iç filtre, pipo hepsi çekecektir ve çok fazla faydasını görmeyeceksiniz. Buna da dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Peki metilen neden ekliyoruz? Hem eklediğimiz suda istemediğimiz kirlilikler halinde hem de balıkların bu dönemde bitkin düşüp daha başka hastalıklara hani açık olmasından dolayı da ekliyoruz. Bu metilen bunların oluşma ihtimalini en aza indiriyor ve bunları ortadan kaldırıyor. Metilenin balıklarımıza bir zararı yoktur arkadaşlar. O yüzden gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Metilen videomuz da var zaten kanalımızda. İzlemişseniz e, orada da anlattım size. Nedenlerini orada da anlattım. Neden zararlı olmadığını da anlattım.
E, o yüzden arkadaşlar gönül rahatlığıyla metilen mavisini kullanabilirsiniz. Ama tabii ki oranını yani uygun oranda atarsanız, kafanıza göre yaparsanız hiçbir fayda sağlayamazsınız. Daha da e, bakterileri işte yani hastalığı daha da kuvvetlendirirsiniz, öyle söyleyeyim size. O yüzden arkadaşlar yapmış olduğumuz bir işi tam layıkıyla yapmak bizim için çok önemli. Evet, çapari ailesi işte bu kadar basit bir tedavi ve hastalık. Korkulacak bir durum yok. Bunları yapmak da çok zor değil. Tabii ki bu hastalıkları da fanus gibi küçük kaplarda, filtresi olmayan akvaryumlarda e, yapabiliyorsanız deneyin. E, ancak işte dediğim gibi fanusta, filtresi olmayan akvaryumlarda çok fazla hastalık olabilir. Çünkü her zaman söylüyorum, balık dışkısını yaptığı, yani tuvaletini yaptığı suda yemiyor ve orada yaşamaya çalışıyor. Az su daha çabuk kirlenir. Sonuçta bir bardak suyu mu kirletmek kolay? Bir havuzu mu kirletmek kolay? O yüzden ne kadar çok akvaryumunuz büyük olursa, filtre ne kadar kuvvetli olursa balıklarınızın suyu o kadar temiz olur ve o kadar dirençli olur balıklarınızda. Lütfen bunlara da dikkat edelim arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bu eksikliğimizi de giderdik. Bir tane daha eksikliğimiz var. Onu da bu videoyu yapmadan iki dakika önce bir arkadaşım sordu. Balık bitini anlatmadık. Onu da en kısa sürede anlatacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.